Kurban çalışmalarımız e, ve e, bu dönemde yaptığımız çalışmaların aslında bizim için ne kadar önemli olduğunu anlatmak. E, bu ay e, bildiğiniz üzere Kurban Bayramı da geliyor. E, bizler e, LÖSEV olarak e, lösemili ve kanser hastası çocuklara e, yılın on iki ayında düzenli olarak kırmızı et yardımlarımızı iletiyoruz. Bu yardımlar bizim için çok önemli, çocuklarımız için çok önemli çünkü çocuklarımız ve ailelerimiz için. E, bu hastalık süresince onların e, beslenmeleri, e, hijyenlerinin sağlanması, moral motivasyonu e, hastalığın seyrini olumlu yönde çok etkilemekte. Bu noktada e, bizler de e, Kurban Bayramı'nda sizlerin yaptığı kurban bağışları ile ailelerimizi beslenmeleri konusunda destekliyoruz. E, bu yüzden aslında e, kurban çalışmamız bizim için çok önemli. Sizlerin yaptığı e, bağışlar çok önemli. E, sloganımızda da söylediğimiz gibi her kurban lösemili çocuklara bir can gerçekten. E, bu noktada e, Malatya halkının gerek Türkiye'nin destekleri bizim için çok önemli. Sizlerden de bu konuda aslında desteklerinizi talep etmek için Malatya'dayız. E, Malatya her zaman bize karşı çok e, ev sahipliği yapan, bizleri çok destekleyen bir ilimiz. Bizler de Malatya'yı çok seviyoruz. O yüzden muhakkak sık sık ziyaret etmeye çalışıyoruz. Kurban döneminde e, sizlerin yapacağı destekler gerçekten e, bizim bize kayıtlı hastalarımız için gerçekten bir can. E, onların tedavi süresince e, tedaviye karşı e, verdikleri olumlu tepkileri arttıran bir durum. E, ve onları bu